<laughs> Ya hakikaten var ya, şaka yaptık falan dediğimizde yüzlerinin ifadesini çok merak ediyorum. Anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım. Evet, e, Konami'nin başkanı olarak toplantımızı açıyorum. Hepiniz hoş geldiniz beyler. Herkes burada mı? Babürsan güzel. Çakalsan buradasın. Tamam, herkes yerinde. Şimdi beyler bir gerçek var. FIFA aldı başını gitti. Vallahi var ya, baş edemiyoruz artık FIFA'yla. Bizi ezdi geçti. PES on üçten sonra biz toplayamadık. Ulan hala PlayStation salonlarında millet PES on üç oynuyor Türkçe spikerli falan. Bu ne ya? Buna artık bir son demenin vakti geldi. Son!
Efendim patron, beni mi çağırdın?
Sana demedim son san. <laughs> Sen otur. Sana demedim. Evet, notlarımı aldım buraya. Şimdi e, bizim magazinsel bir şekilde gündeme gelmemiz gerekiyor. Anlaşıldı. Herkes notunu alsın. Magazinsel şekilde gündeme geleceğiz. Var mı fikri olan? Fikri olan var mı? Evet.
Ben buldum. Ee, kapatıyoruz, patron çıldırdı.
Oğlum tuhafiyeci mi bu ya? Ya bu tuhafiyeci mi? Öyle olsa tuhaf olurdu zaten. Evet, var mı başka fikir? Bakın medyada sansasyon yaratmamız lazım diyorum ya. Biz PES yirmi çıktı değil mi? Daha yeni çıktı. Biz bu PES yirmiyi çıkarttık kardeşim. PES yirmi iki zaten bitmedi mi bizde? Biz Japonuz. Şu gözlüğü bir çıkartayım. Biz Japonuz. Yani biz bunu zaten bitirmiştik. Peki ben ne yaptım? Ne yaptım ben? iki yıl daha istedim milletten. Neden iki yıl daha istedim? Kardeşim bak, biz Japonuz. Bizim bir saat boşumuz yok ya. Biz tatil yüzü görmüyoruz ya. Bir metroda giderken bir elimizde tutamaç varsa tutuyorsak bir elimizde kitap okuyoruz. Boş saatimiz yok. Ne yaptım ben? Pandemi mandemi ayağını size iki yıl tatil yaptırdım kardeşim. PES yirmi iki zaten biz çoktan bitirmiştik. E şimdi e, Babürsan, senin departman neydi baba?
Yazılım kodlama.
Yazılım, kodlama. Tamam, hani sen şimdi geçen de bir senin çocuk oyalansın falan diye böyle bir bir oyun yapmıştın. O evde oynasın falan diye. Neydi o? Hani şu böyle zombi seyirciler falan. <laughs> Lan, zombi seyirciler falan vardı. Çok gülmüştüm ona ya. Hani demiştin ya başkanım bir saat yaptım. Test bile edemedim. Verdim çocuğa, arkadaşlarıyla oynadı. Bayağı bir de güldüler, eğlendiler demiştin. Neydi onun adı? B futbol muydu? U futbol muydu? Neydi?
E-futbol başkanım.
Ha, E futbol. Ha. Biz oyun diye onu vereceğiz. Oo, şu oyunu bırakalım ya. Beyler dinleyin ya, bir ne bu kargaşa ya, bir sakin olun, anlatıyorum ya. Ya bir dubi ya, bir dubi ya, bir dubi. Ee, onu vereceğiz, onu vereceğiz ama iyice batırma, bir planım var. İyice batırmamız lazım. Batırdıkça batıracağız. Var mı fikri olan?
Ee, benim var.
Evet.
Ee, parça parça verelim. Önce beleş diyelim. Ee, demo verelim ama demo demeyelim. Analig ve Efsaneoğlu altı ay sonra verelim. Ee, onu da paralı yapalım. Ee, oyun çıkınca sadece online ve offline maç olsun. Arkadaşla oynama falan da olmasın. Ee, nasıl?
Ya tamam tamam ya, bu da bir, biraz ağır oldu sanki değil mi? Ama <laughs> çok hoşuma gitti, gayet güzel. Böyle bir şey istiyorum işte ya. Ağır olsun kardeşim, iyice nefret etsinler istiyorum. Planım var ya, rahat ol. Aferin Çakalsan. Sen süper anlattın. Şimdi e, tamam Babürsan, senin oyunda neler vardı bir anlatsana şu e-futbolda. Anlat bakayım bir.
Valla savunmayı FIFA'dan arakladım.
Evet.
Ee, onda da beni P C arıza verdi. Tam bitmedi. Adamlar birbirine giriyor falan yani. İğrenç bir sarı mavi tema, bir de skor tabelası, o da iğrenç zaten. Böyle acayip bir şey ya. Ben itiraf edeyim onu var ya, e, cep telefonunda Android'le yaptım ben o oyunu.
Oh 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 çok güzel.
Eline sağlık, süper. Tak, tam tam istediğim gibi. Tamam, bunu vereceğiz. Of var ya, ortalık pis karışacak. Pis karışacak. Oğlum reklam diyorum, tanıtım diyorum ya. Oyun siteleri, yayıncılar, ondan sonra YouTuber'lar hep bizden bahsedecek. Oğlum bak bunlara tanıtım yap baba desem para isteyecekler. Tonla para alıyorlar ya. Bak kendileri beleş bizim reklamımızı yapacak. Bütün gündemde, dünyanın gündeminde biz olacağız. Hatta amacımız ne biliyor musunuz? Steam'de en kötü oyun seçileceğiz. Amacımız bu. Beleş reklamımızı yapacağız. Japonuz biz. Kafayı kullan. Beyin bedava.
E, yalnız başkanım Türkiye'de zaten kimse oynamıyor bizim oyunu. YouTube'da da sadece bir kanal var. üç yüz bin beş yüz bin hani üzerinde videosu izlenen. O da Sesegel Hasan Mustan, zaten hepimiz biliyoruz.
Yalnız onu doğru dedim var ya. O adam da olmasa var ya. Neyse. Eşeğin aklına karpuz kabuğunu getirme. Zaten bu oyunu aldığı zaman, indirdiği zaman hemen videosunu yapacak. Bize de saydıracak. Ben biliyorum ya. Hatta bakın iddia ediyorum. Bizim official Konami e, kendi trailerımızdan daha fazla izlenmezse onun videosu. Burada ben hareketi yapacağım kendime. Neyse, ilk kötü tanıtımı yaptık değil mi? Yaptık. Herkes bize sövdü mü? Sövdü. Gayet güzel. Sonra ben çıkıp Insta'da bir tane post atıyorum. Diyorum ki aman efendim biz sizi dinliyoruz. Özür dileriz. Biz bunların farkındayız. Falan. Anladınız mı? Yani bir böyle yumuşatma hareketi yapıyorum. Tak, aradan iki hafta geçiyor. Tak! Trailer. Yepyeni bir trailer'ı bomba gibi bir patlatıyoruz. Ee, Babürsan, e, sende Steven'ın şeyi vardı değil mi?
Efendim?
Teli var, no'su var mıydı?
Hangi Steven?
Steven Gerrard. Oğlum Steven Spielberg. <laughs> Trailer'ı ona yaptıracağız.
Tamam.
beş saniyelik bir şey istiyorum. beş saniye. Bizim şu e, geçen sene yaptığımız trailer vardı bir tane, hatırlıyor musunuz? E, bu PES yirmi iki için Messi geliyordu falan, hani böyle efsane görüntüleri vardı, hatırlayan var mı? Ha, yine o Messi gelecek ve şöyle diyecek. Nerede kalmıştık? Ha oğlum, oğlum bak bomba gibi patlayacağız, dinle. Sonra dış ses gelecek. Bak slogan şu.
Biz Konami'yiz. En kötüsünü de en iyisini de yine biz yaparız. Because the peach is ours.
The pitch is ours. Of. Oy, oy efsane olacak oğlum. Fragman buraya kadar beş saniye ya. En sonunda şu yazı geliyor. Oyun yeni başlıyor. Abo! Abo! Var ya böyle bir şey oyun tarihi görmedi. Müthiş bir plan yaptım. Şimdi gerçek oyunumuzun adı PES yirmi iki. Öyle e, futbol falan. Ya şaka yaptık işte, anlatacağım ya. Şaka yaptığı sonra açıklayacağız zaten. Yalnız sizden zaten oyunumuz muhteşem.
Oyunumuz muhteşem. Yani şimdiye kadar gelmiş geçmiş en güzel PES serisini yaptık. Ama sizden son olarak eklemenizi istediğim bir iki nokta var. Hemen söylüyorum. Bir, öncelikle bol bol açıklama yapıyorsunuz. Aman efendim biz zaten Fox Engine'deydik. Unreal Engine'e falan geçmedik. <laughs> Ya olur böyle şey ya. Adı e Unreal. Orada şeye Unreal ya. Yani hani gerçek değil zaten. Hani hani ona vurgu yapıyorsunuz. Unreal. Ona falan geçmedik biz kardeşim. Fox Engine'de en kral grafikleri yaptık. Bunu bol bol açıklıyorsunuz. Sonra şu iki ikinci e, neydi şu sese bak mıydı? Sese git miydi? Neydi o?
Ee, başkanım sese gel.
Heh, sese gel. Ha, onlar böyle rastgele seçimli maça bir isim koymuşlardı. Ne demişlerdi?
Ee, pesdraft.
Hah, yaşa. PES Draft. PES Draft'ı online yapacaksınız, tamam mı? İki kişi karşılıklı PES Draft oynayabilecek. Kardeşim zaten iki satır koda bakar ya. Ha?
Başkanım ben telefondan yaptım bile. Ben yaptım.
Aferin Babürsa, valla hemen on saniyede bitirdin. Şimdi bir diğeri, bak bu önemli. Türkiye'de çıkacak olan versiyona Türkiye'den ikonlar, efsaneler ekleyeceksiniz. Kim? Atıyorum Lefter, atıyorum Metin Oktay, atıyorum Rüştü, atıyorum Sabri.
<laughs> Sabri mi? Yok artık.
Ne oldu, hassassan zoruna mı gitti?
<laughs>
Sabri tabii kardeşim. Sabri de bir efsanedir. Bu arada serverlar kuruldu değil mi Türkiye'ye? İstanbul, Ankara, İzmir, Mersin. Tamam. Kurabildiğiniz yerlere kadar kurun. Ping düşecek. Ayrıca bu ikonları, efsaneleri pre-order yapacaklar ya oyunu. Pre-order yaptıklarında içlerinden bu efsanelerden bir tanesini ücretsiz olarak vereceğiz. Ayrıca oyunun fiyatını da üç yüz T L yapın. Ya alan olur, net olur yani. Hatta üç yüz az, beş yüz yapın ben. Bir şey söyleyeceğim. Bu Türkiye'de dolar yüksek değil mi şu an? Yüksek, tamam. Biz elli dolar diyelim. Böyle elli deyince daha az duyuluyor. Şimdi bir diğeri, bu da kritik. Çalım hareketlerine kendi kendine çalım diye bir çalım ekliyorsunuz. İngilizcesi self tackle. Bu Sabri'nin çalımı var ya, onu ekleyin baba. Ya artık var ya, biz insanları eğlendireceğiz kardeşim. Eğlendireceğiz. Keyif almalarını sağlayacağız. Ekleyin bunları ya. Artık E-spormuş, B-spormuş, bu yolda gitmiyoruz biz. Bir diğeri, bak bu da önemli. Türkiye'de biliyorsunuz çok fazla sevenimiz var, kullanıcımız var. Türkçe spiker çıkartıyoruz. Ama nasıl yapıyoruz bunu biliyor musunuz? Bütçemiz yok. <laughs> Bütçe yok, para yok. Ne yapıyorsunuz? O Hasan Mustan'da değil mi yapan? Spiker yaptı böyle yıllarca. Keko. Heh. Ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Onun mailine yanlışlıkla gönderdik diye e, programı gönderiyorsunuz. Onun o spiker yapacağı programı gönderiyorsunuz. Bu iş sende Babürsan. Gönderiyorsun. Arkasında da teksti gönderiyorsun. Ondan sonra aa biz bunu yanlışlıkla göndermişiz falan diyorsun. Zaten Keko atlar ona direkt. O yapar spiker hemen bir ayda. Biz de aman efendim ne kadar da güzel olmuş. Eline sağlık koçum falan diyoruz. Biz bunu oyuna alsak mı diyoruz. Bitti. O da yok mu diyecek zaten. Atlayacak direkt. Tamam diyecek, alacağız. Ne oldu? Beleşi geldi spiker. Nice. Bak bir sonraki Analik ve Efsane Ol, biliyorsunuz ekstra paralı maralı dedik biz ona. Analik ve Efsane Ol'daki o ses efektleri, ara sahneler var ya. Bak o da sende çakalsan. Ara sahnelere ses efekti ve seslendirme ekleyeceğiz. Ben bunu kimden gördüm biliyor musunuz?
O sese geldi. <laughs> Vallahi çok güzel. Ondan çok güzel fikirler oluyor ya. O böyle seslendirme falan yapıyor. Aynısını istiyorum sizden. Ara sahnelere güzel seslendirmeler, ses efektleri, konuşmalar, diyaloglar bulun. Montajcı, dublajcı halledin bunu. Bak bir diğer yenilik. Bunları eğlence modu altında verebiliriz. Ne olacak biliyor musunuz? Hakem olma modu geliyor kardeşim. Aynen öyle ya. Futbolun içinde hakemler yok mu? Hakem olma modu. Nasıl olacak? Bak mesela ben ben size şimdi hemen bir demo sunacağım burada. <laughs> Demo yapmaya alıştığımız için. <laughs> Şimdi diyelim ki hakem oldun. Eğer maçta önce dandik takımları böyle yöneteceksin. Doğru kararlar verdin. Sarı kart. Faul. Bunları doğru verdin. Ne olacak? Puanın artacak. Puanın arttıkça ne yapacaksın? Şampiyonlar Ligi'nde falan böyle maç yöneteceksin. Ama böyle kal böyle kalmıyor tabii ki. Mesela sen daha düşük takımları yönetirken ne oluyor biliyor musun? Takımlar seni yemeğe götürüyor falan. Baba al sen şunu bizim takımı. Öyle olduğu zaman karar senin. Orada basıyorsun tuşa, tamam ben seni kayıracağım diyorsun. Cukkayı indirdin mi cebe? Oh, maaşın arttı. Ondan sonra maçta da ne yapıyorsun? Aa, olur mu burada faul var falan çakallıktan. O çakalsan senin işin. Ee, ne yapıyorsun? Kayırıyorsun o para aldığın takımı. Ha? Gerçekçilik mi? Alın size gerçekçilik. <laughs> Süper fikir. Bak, bak bir diğeri daha da güzel. Sahaya adam, kadın, kedi ne varsa girecek kardeşim. Ara ara maçın hiç olmadık bir yerinde tak delinin biri atlayacak sahaya. Anladınız mı? Atıyorum Şampiyonlar Ligi. Atlayacak sahaya. O anda ne olacak? Maç durdu. Şimdi bir dakika. Oyuncuları kontrol ediyordun. Al kumandayı. Oyuncuları kontrol ediyordun. Tak bir anda ne olacak biliyor musunuz? Güvenlik görevlilerini kontrol edeceksin. Koşacaksın peşine. Yakala, yakala. Tattırı tat tat, zarttırı zorttur, zorttur zorttur. Yakalamaya çalışacaksın. Yakaladın mı? Güzel. Yakalayamadın mı? O gidecek böyle senin kalene gol atacak. bir sıfır geriye düşeceksin. Bir şeyler uydururuz ona. Ya efsane güzel fikirlerim var. Ya oyunumuz zaten güzel. Ben bak grafikten, atmosferden, oynanıştan bahsetmiyorum. Gelmiş geçmiş en güzel PES serisini yaptık zaten. PES yirmi iki şaka deyip vereceğiz zaten onu. Ama bak bu fikirleri ekleyin kardeşim. Bu fikirleri ekleyin. İnanın insanlar çok sevecek. Son olarak, son olarak bize çok fazla istek geldi. Aman efendim direkler futboldan kaldırılsın, direkler futboldan kaldırılsın. Şimdi biz
Umarım e, futbolda direkler kaldırılır.
FIFA'ya falan söyledik. Olur mu canım öyle şey, direkler kaldırılır mı falan. Niye olmasın kardeşim? Biz oyunda kaldırıyoruz. Eğlence modu altında direkleri kaldırıyoruz, yerine daş koyuyoruz. Nasıl? Ha? Bir de mesela kaleci, kaleci mesela zıpladığı zaman elinin e, zıpladı. Elinin ucundan yukarısı out. Hatta biz bunu geliştirebiliriz. İşte üç korner, bir penaltı vesaire gelişebilir. Ee, e-futbolu çıkarttıktan iki hafta sonra cikka şaka yaptık size ya kardeşim ya. Koskoca Konami hiçbir şeyiniz yok, güveniniz yok. <laughs> Ya akıl var mı? Ya, ya şuna bak bir. Ya, ya biz böyle bir şey yapabilir miyiz ya? İmkanı var mı ya? İmkanı var mı böyle bir şey yapmamızın ya? Şaka ya. Ya biz böyle saçma oyun yapar mıyız falan deyip tak bir koyuyoruz en güzel oyunumuzu. Ne oluyor? Bir kere daha reklam yapmış oluyoruz. O kötü diyenler o sesegel falan öyle videolar yaptı, arkamızdan attı tuttu. Onların surat ifadesini böyle billboardlara falan yapıştıracağız. Billboardlara. Müthiş bir oyun. Bunun tanıtımı işte böyle yapılır. Bizde pes etmek yok. PES bizim için sadece bir oyun adı kardeşim. Ve oyun Yeni başlıyor. Selametle. Keşke böyle olsa. Keşke böyle olsaydı. Ay. Ay keşke.